Elbistan, Ekinözü ve Nurhak ilçelerindeki yaban keçileri, koruma çalışmaları sayesinde her geçen gün çoğalıyor. on beş ila yirmi yıl arasında ömürleri bulunan yaban keçilerinin tekeleri, sekiz yaşından sonra üreme yeteneğini kaybediyor. Yaklaşık yirmi dişiden oluşan sürüyü kontrol eden bu yaşlı tekeler, genç tekelerin sürüye yaklaşmasına izin vermiyor. Bu durum döngü sürecini olumsuz etkiliyor. Tarım ve Orman Bakanlığı, yaşları sekizin üzerinde olan yaban keçilerinin avlanması için ihale düzenlendi. Bölgede yapılan envanter çalışması sonucu sekiz yaş üzerinde yedi yaban keçisinin avlanması için onayı çıktı. Bakanlık, Elbistan sınırlarındaki Şar Dağı ve Tapkırankale Devlet Avlağı'nda birer, Nurhak Dağı ve Tatarderesi Devlet Avlağı'nda birer ve Engizek Dağı Devlet Avlağı'nda da iki yaban keçisinin avlanması kararını aldı. Doğaseverler bu karara tepki göstererek avlanmanın durdurulması için hukuki süreç başlattı. Son olarak iki bin yirmi birde Elbistan'da benzer bir avlanma ihalesi yapılmış, Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen Danny Ray adlı avcı, dokuz yaşında bir yaban keçisini okla avlamıştı. Ray, Elbistan'da dört gün süren bir iz sürme süreci boyunca yasal izinle bu avı gerçekleştirmişti. Bu tür avcılık faaliyetleri tartışmalara yol açarken, bölgedeki yaban keçilerinin korunması ve sürdürülebilir avcılık politikaları üzerinde farklı görüşler ortaya çıkıyor.